Merhabalar. Dik temel harflerle ses etkinliklerimizin on dokuzuncusuyla karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz dik temel harflerle ses etkinliklerimizin on dokuzuncusuna başlayalım. Evet çocuklar, her zamanki gibi sürpriz kutumuz. Bakalım bugün kutunun içinden ne çıkacak? Merak ediyor musunuz? Hadi bakalım görelim ne çıkıyor. Vay çocuklar, arı çıktı. Kutunun içinden arı çıktı. Çocuklar, siz hiç arıyla ilgili bir şarkı biliyor musunuz? Ben size bir tane söyleyeyim mi? Hadi bakalım, beni güzelce dinleyin, tamam mı? Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Sevdiniz mi şarkıyı çocuklar? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben başını söyleyeceğim. Siz de arı vız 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 kısmını söyleyeceksiniz. Tamam mı çocuklar? Yani arı vız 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 kısmını birlikte söyleyeceğiz. Hazır mıyız? Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Evet çocuklar, arılar nasıl ses çıkarıyor? Vız diyorlar değil mi? İşte oradaki en sondaki ses var ya çocuklar, zzz sesi. İşte biz bugün o sesi öğreneceğiz. Yani zzz, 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 zzz. Evet, bugün öğreneceğimiz harfimiz Z harfi. Evet çocuklar, bugün Z sesini öğreniyoruz. Şimdi bakalım adında Z sesi bulunan varlıklar hangileri? Burada hangilerinin isminde Z sesi var? Bir bakalım. Zebra, Zebra. Evet çocuklar, zebra derken en başta z geliyor değil mi? Zebra. Öyleyse işaretliyoruz. Pasta. Pasta. Burada z çıkıyor mu? Hayır. O zaman geçiyoruz. Kiraz. Kiraz. Evet çocuklar, kiraz derken en sonda z sesi var değil mi? Öyleyse kirazı da işaretliyoruz. Domates. Domates. Domates derken z sesi yok. Zeytin. Zeytin. Zeytin derken de en başta z sesi var. Öyleyse işaretliyoruz. Zar. Zar. Evet çocuklar, zar derken de en başta z sesi var. Demek ki zar resminin altına da işaret koyuyoruz. Evet çocuklar, şimdi de geldik diğer etkinliğimize. Bu etkinliğimizde ne yapacağız? Z sesi baştaysa baştaki kutucuğu boyayacağız. Z sesi ortadaysa ortadaki kutucuğu boyayacağız. Z sesi sondaysa sondaki kutucuğu boyayacağız. Şimdi bakalım. Zil. Zil. Çocuklar, zil derken Z sesi nerede çıkıyor? Zil. En başta değil mi çocuklar? O zaman en baştaki kutucuğu işaretliyoruz. Bakalım. Zımba. Zımba. Zımba derken de z sesi nerede çocuklar? Yine en başta değil mi? O zaman en baştaki kutucuğu işaretliyorum. Kuzu. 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 Kuzu derken z sesi nerede çocuklar? Ortada. Öyleyse ortadaki kutucuğu işaretliyorum. Muz. Muz. Evet, muz derken nerede çıkıyor çocuklar? En sonda değil mi? Bak, muz. Evet, en sondaki kutucuğu işaretledim. Üzüm. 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 Üzüm derken nerede çocuklar z sesi? Ortada değil mi? Öyleyse ortadaki kutucuğu işaretliyorum. Yıldız. Yıldız. Yıldız derken z sesi nerede? En sonda değil mi? Öyleyse en sondaki kutucuğu işaretliyoruz. Zarf. Zarf. Zarf derken z nerede çocuklar? En başta değil mi? Öyleyse en baştaki kutucuğu işaretliyorum. Emzik. Emzik. Emzik derken z nerede çocuklar? Ortada. Öyleyse ortadaki kutucuğu işaretliyorum. Evet. Bu etkinliğimizden sonra gelelim z sesi nasıl yazılır bunu öğrenmeye. Önce büyük olan z sesiyle başlayacağız. Bakın çocuklar, önce birinci hareketimiz yana doğru bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra sola doğru eğik bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra da aşağıdaki çizgimizi çekiyoruz. Önce üstte bir çizgi çekiyoruz yana doğru. Daha sonra sola eğik bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra da en alttaki çizgimizi yine yana doğru çiziyoruz. Şimdi yapalım.
Gittim yana doğru. Daha sonra sola eğik çizgimi çektim. Daha sonra altta yine yana doğru bir çizgi çekiyorum. Evet, gittim yana doğru. Sola eğik çizgimi çektim. Daha sonra altta yine yana doğru çizgimi çekiyorum. Z, z, z. Şimdi noktaların üzerinden gidelim. Hem de z diyelim, olur mu? Z, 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 z. Şimdi noktaların üstünden gitmeden kendimiz yazmaya çalışalım, olur mu çocuklar? Evet, yana doğru gittim. Sola eğik çizgi çektim. Alta yine yana doğru çizgi çektim. Yana doğru gittim. Sola eğik çizgi çektim. Tekrar alttan yana doğru çizgi çektim. Z, z, z. Evet çocuklar, yazımı çok zor değil, değil mi? Bunu defterinize birkaç satır yazarak iyice öğrenebilirsiniz çocuklar. Şimdi devam edelim. Evet çocuklar, küçük z harfinde de ne yapacağız? Sadece bir aralığın içine aynı şekilde yapacağız çocuklar. Yine yana doğru çizgi, eğik çizgi ve daha sonra alta çizgi. Görelim. Bakın, yana doğru bir çizgi, sonra sola eğik çizgi, sonra altta yine yana doğru çizgi. Yana doğru çizgi, sola eğik çizgi, sonra tekrar alttan yana doğru çizgi. Bunu ne yapacağız çocuklar? Küçüğünde neye dikkat edeceğiz? Yani yapılış şekli aynı. Sadece küçüğünde ne yapıyoruz? Sadece bir aralığa yazıyoruz. Yani şu ortadaki aralığa yazıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Büyüğünde iki aralığa yazıyorduk. Küçüğünde tek aralığa yazacağız. Z, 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 z. Evet, şimdi kendimiz yazmaya çalışalım. Z, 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 Z. Evet çocuklar, yapılışı çok kolay değil mi? Hem zevkli hem de kolay. Şimdi bir büyük bir küçük yazalım. Büyüğünde iki aralığa yazıyoruz, küçüğünde tek aralığa. Z, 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 Z. Evet çocuklar, bunu siz de defterinize birkaç satır yazarak iyice öğrenin, olur mu?
Şimdi karşınızda Z mandalası. Bu mandalayı isterseniz kırtasiyeden ya da evinizde yazıcınız varsa altta verdiğimiz linkten bunları çıkarıp güzelce boyayabilirsiniz. Hoşça vakit geçirebilirsiniz. Evet, Z mandalamızın içinde zebramız var, zil var, zeytin var. Burada kaz var, üzüm, muz ve gözlük. Evet, devam ediyoruz. Şimdi gelelim sesleri birleştirme etkinliğimize. Önce şu ana kadar gördüğümüz sesleri bir hatırlayalım çocuklar. E, I, A, K, I, M, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D, S, B, Z. Evet çocuklar, şimdi sesleri birleştirme etkinliklerimize başlayalım. Evet, yeni öğrendiğimiz harfimiz Z harfiydi çocuklar. Şimdi diğer seslerimizle, sesli harflerimizle birleştirelim. Bakalım ortaya neler çıkıyor. A, Z, Az, Az, E, Z, Ez, Ez, I, Z, Iz, Iz, İ, Z, İz, İz, O, Z, Oz, Oz, Ö, Z, Öz, Öz, U, Z, Uz, Uz, Ü, Z, Üz, Üz. Şimdi hızlıca tekrarlayalım. Az, ez, ız, iz, oz, öz, uz, üz. Evet çocuklar, şimdi z harfi başa geçiyor. Bakalım nasıl okuyoruz? Z, A, za, za, Z, E, Z, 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 I, Z, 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 I, Z, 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 O, Zo, Zo, Z, Ö, Zö, zö, z, u, zu, zu, z, ü, zü, zü. Şimdi baştan sona kadar hızlıca okuyalım. Za, z, z, zi, zo, zö, zu, zü. Evet, şimdi hecelerimizi tekrarlayalım. Daha sonra sözcüklerimizi okumaya başlayalım. Az, ez, ız, iz, oz, öz, uz, üz, za, z, z, zi, zo, zö, zu, zü. Evet, şimdi sözcüklerimizi okumaya başlıyoruz. Az, ra, azra, za, man, zaman, ze, min, zemin, ku, zu, kuzu, uz, man, uzman, ze, ki, zeki, zi, ya, ziya, ka, z, kazı. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım burada neler okuyacağız. Hemen başlayalım. Ka, z, kaz, kaz, ke, z, kez, kez, k, z, kız, kız, ki, z, kiz, kiz, ko, z, koz, koz, kö, z, köz, köz, ku, z, kuz, kuz, kü, z, küz, küz. Şimdi hızlıca okuyalım. Kaz, kez, kız, kiz, koz, köz, kuz, küz.
Evet, şimdi bakalım burada neler okuyacağız. Za, k, zak, zak, z, k, zık, zık, zi, k, zik, zik, zu, k, zuk, zuk, zü, k, zük, zük, zü, m, züm, züm, za, r, zar, zar, z, r, zer, zer. Şimdi hızlıca okuyalım. Zak, zık, zik, zuk, zük, züm, zar, zer. Evet, şimdi üsttekileri tekrarlayalım, sonra alttakileri okuyalım. Kaz, kez, kız, kiz, koz, köz, kuz, küz, zak, zık, zik, zuk, zük, züm, zar, zer. Evet, şimdi alt kısmı okuyalım. Kazma, kazma, İkiz, ikiz, dokuz, dokuz, öküz, öküz, kazak, kazak, emzik, emzik, yüzük, yüzük, yazar, yazar. Evet, şimdi üç tane heceyi birleştirelim. Bakalım ne oluyor? Ü, zün, tü. Ü, zün, tü. Üzüntü. Zi, ya, ret. Zi, ya, ret. Ziyaret. Bi, le, zik. Bi, le, zik. Bilezik. Ü, züm, lü.
Üzümlü, üzümlü. M, Z, K, M, Z, K, mızıka. B, zel, Y, B, zel, Y, bezelye. Evet, bakalım isimler var şimdi de. Bakalım hangi isimleri öğreniyoruz? O, zan, O, zan, Ozan. Zerrin, Zerrin, Zerrin. Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz. Beyza, Beyza, Beyza. Azmi, Azmi, Azmi. Nazan, Nazan, Nazan. Gelelim metinlerimizi okumaya. Çocuklar, videoyu durdurup bu metinleri kendiniz okumaya çalışın. Daha sonra da benimle birlikte tekrar edin, olur mu? Önce heceleyerek okuyacağız. Daha sonra hecelemeden okuyacağız. Başlıyoruz. Yüz, nazan, yüz, nazan, denizde, yüz, nazan, yazın, denizde, yüz, nazan, teyzenle, yazın, denizde, yüz, nazan, yazın, denizde, yüz, nazan, denizde, yüz, nazan, yüz, yüz. Şimdi de hecelemeden okuyalım. Yüz, nazan, yüz, nazan, denizde yüz, nazan, yazın, denizde yüz, nazan, teyzenle, yazın, denizde yüz, nazan, yazın, denizde yüz, nazan, denizde yüz, nazan, yüz, yüz.
Evet, diğer metnimize geldik. Önce heceleyerek okuyoruz, daha sonra hecelemeden okuyoruz. Kazak, Beyza, ör, Beyza, kazak, ör, Beyza, beyaz, kazak, ör, Beyza, bize, beyaz, kazak, ör, Beyza, beyaz, kazak, ör, Beyza, kazak, ör, Beyza, ör, kazak. Şimdi de hecelemeden okuyalım. Kazak, Beyza, ör, Beyza, kazak, ör, Beyza, beyaz, kazak, ör, Beyza, bize, beyaz, kazak, ör, Beyza, beyaz, kazak, ör, Beyza, kazak, ör, Beyza, ör, kazak. Dik temel harflerle ses etkinliklerimizin on dokuzuncusuyla karşınızdaydık. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.